İtalyanca Konuşma Kulübü'nün dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Efendim bugün gün içerisinde e, neler yaptığımızı size basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu arada başlamadan önce lütfen beni Instagram, TikTok her yerden bulabilirsiniz. Zaten bunu dinliyorsanız büyük ihtimalle benim adımın nasıl yazıldığını biliyorsunuzdur. Adımın yazılışını efendim her yere yazıyorsunuz. Ben her yerde oluyorum efendim. Ben her yerde bulabilirsiniz. E, bu arada dileyen arkadaşlar olursa bir tanışma kitapçığı hazırladım. Onun için de bana e, Instagram, Facebook ya da TikTok ya da ne bileyim eski adıyla Twitter, yeni adıyla X, oradan bile yazarsanız size ben bağlantı linkini gönderebilirim. Bu P D F'yi indirebilirsiniz ve telefonunuzda istediğiniz zaman açıp bakıp çalışabilirsiniz ya da okuyabilirsiniz. Size bağlı efendim. Efendim bugün uyanmak, kalkmak, hazırlanmak, duş almak, giyinmek, kahvaltı yapmak, evden çıkmak, yürümek, işe gitmek, çalışmak, e, vesaire vesaire. Bu gibi eylemleri anlattığım bir efendim dinleti olsun bugün. E, sürçülisan edersek özellikle böyle ses kaydı yaparken çok fazla editlemeyi sevmediğimden tek seferde yapmaya çalışıyorum. O yüzden de biraz improvize oluyor yani böyle birazcık daha ne derler anlık e, oluyor. O yüzden de kusuruma bakmayın. Elimden geldiği kadar basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar e, bu güzel sesimi dinleyerekten efendim inşallah güzel bir <laughs> dinleti olacak sizin için de. Efendim sabahları uyanmak. Herhalde dünyanın en önemli bir olgusudur bu yani gerçekten birçoğumuz için. Her neyse. Svegliarsi efendim. Sabahları uyanmak. Mi sveglio alle sette. Ya da şöyle diyebilirsiniz mesela. Mi sveglio alle sette dedik. Mesela bu ne demek? Ben sabah yedide uyanırım. Ya da la mattina sabah ya da sabahleyin. Mi sveglio la mattina mi sveglio alle sette. Sabahleyin yedide uyanırım. Hemen zaten uyanıp da kalktığımız yok. Bazen böyle bir iki dakika işte beş on tane de alarm geçişiyle beraber kalkmaya çalışırız. Diyelim ki beş dakika sonra kalkacağız. Dopo cinque minuti mi alzo dal letto. Dopo cinque minuti mi alzo dal letto. beş dakika sonra yataktan kalkarım. Efendim daha sonra prepararsi yani hazırlanmak. Vado in bagno per prepararmi.
Vado in bagno per prepararmi. Hazırlanmak için, kendimi hazırlamak için lavaboya gidiyorum diyor. Buradaki banyo kelimesi çok ilginçtir. Bizde banyo diyoruz ama İtalyanca'da banyo tuvalettir. Ee, ama herhalde oradan almışız bu kelimeyi diye düşünüyorum. Bu arada bagno diye yazılır, banyo diye okunur. Bu G N yan yana geldiği zaman böyle durumlarda ny diye bir saçma bir ses çıkıyor. Ama bunu e, söylerken bagno diye değil, banyo diye okuruz efendim. O da ayrı bir bilgi olsun için. Devam edelim. Mi faccio la doccia ogni mattina. Mi faccio la doccia ogni mattina. Her sabah duş alırım. Vestirsi yani giyinmek. Poi sonra, poi sonra mi vesto rapidamente. Mi vesto rapidamente. Sonra hızlıca giyinirim. Faccio colazione con un caffè e un biscotto o un cornetto. Efendim İtalya'da e, onu söyleyelim, ondan sonra anlamını da söyleyeceğim. İtalya'da e, sabahları kahvaltı beni hayal kırıklığına uğratan e, büyük bir olaydır yani. Sabahları kalkıyorlar. Bir kahveyle yanında bir tane iki tane bisküvi, yanına bir tane de kruvasan diye Türkçe'ye gelmiş ya. İğren, iğren, iğrenti olduğum bir kelimedir bu. Allah'tan İtalyanca'da öyle bir kelime kullansan da anlıyorlar ama kimse o kelimeyi sallamıyor. Bu konuda çok hoşuma gidiyor. Ve ona direkt cornetto diyorlar. Cornetto var ya bizim hani dondurma diye bildiğimiz cornet. O değil işte o. Bu cornetto sizin Fransızcadan bize ithal olarak gelmiş olan bu saçma kelime var ya, croissant dediğine croissant. Onun yerine corne, cornetto efendim. Onu diyebilirsiniz. Ama bu sweet yani colazione dolce yani tatlı kahvaltı pek bizim Türk milleti için pek uygun değil. Ben o yüzden de şöyle diyorum sadece. Faccio colazione, e, kahvaltı yaparım. Con un caffè e un biscotto demiş. Yani bir kahve ve bir bisküviyle kahvaltı yaparım. Faccio colazione con un caffè e, e un biscotto e un cornetto. Bir kafe, bir bisküvi ve bir cornetto yani bir kruvasanla kahvaltı yaparım. Ama biz Türkler öyle değiliz kardeşim. Benim bildiğim kahvaltı Türkçe çevirisi şöyle olmalı. Faccio colazione con un eh, formaggio, olive, tè caldo değil mi? En azından bir ben kahvaltıyı peynirle, zeytinle, çayla yaparım en kötü. Yani. Neyse efendim, devam edelim.
Uscire di casa, evden çıkmak. Esco di casa verso le otto. Evden saat sekizde çıkarım diyor. Hani bu sizin değişebilir şöyle mesela. Esco di casa verso le e, nove diyebilirsiniz. Ben dokuzda çıkıyorum evden. Ya da daha erken çıkıyorsunuzdur. Onu bilemem. Ben bu saatleri yani farz-ı mihal yani diyorlar ya, öyle bir şey işte. Yani örnek olarak söylüyorum efendim. Onu onu e, söyleyeyim başta. Hani kafanız karışmasın. Eğer metroya ya da şey yürüyorsanız ya da otobüs durağına bunu diyebilirsiniz mesela. Cammino fino alla fermata dell'autobus. Cammino fine alla fermata dell'autobus. Otobüs durağına kadar yürürüm. Otobüse bineceğiz. Prendo l'autobus. Prendo l'autobus. Otobüse binerim. Hani I, I take the bus diyoruz ya. Hemen hemen aynı işte. I take the bus, prende l'autobus. L'autobus yerine pullman da diyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Pullman da aynı kelime gelir. Hatta pullman daha çok kullanıyor autobus yerine. Prendo il pullman diyebilirsiniz mesela. Ancak diyelim ki arabayla gideceksiniz. Arabayla gidiyorsunuz. Se vado in macchina oppure in auto, guido per mezz'ora. Eğer arabayla gidiyorsam, çünkü auto dediğim gibi hem araba anlamına geliyor otomobilden dolayı ama İtalyanca'da macchina, araba macchina. Se vado in macchina, arabayla gidiyorsam, guido per mezz'ora. Yarım saat sürüyorum diyor. Arabayı kullanıyorum. Arrivo al lavoro alle otto e quarantacinque. Hani işe saat sekiz kırk beş gibi varıyorum. Siz şurada şey de diyebilirsiniz yani arrivo al lavoro alle nove, alle dieci. Hani dokuzda varıyorum alle nove, alle dieci onda varıyorum. Yani arrivo al lavoro alle otto e quarantacinque. Saat sekiz kırk beşte işe varıyorum. Efendim. Ha, üniversiteye gidiyorsunuz, okula gidiyorsunuz. Bunu da şöyle söylersiniz. Arrivo alla scuola alle otto, otto mezza. Hani e, okula varıyorum diyebilirsiniz mesela. Arrivo alla scuola alle otto oppure nove. Ben okula sekizde ya da dokuzda varıyorum mesela. Bunu da söyleyebilirsiniz arkadaşlar.
Inizio a lavorare alle nove. Saat dokuzda çalışmaya başlıyorum. Inizio a lavorare alle nove. dokuzda işe başlıyorum efendim. Sonra a mezzogiorno faccio a riunione con i colleghi. İşte öğlen arkadaşlarımla, meslek arkadaşlarımla, çalışma arkadaşlarımla bir toplantı yapıyorum. Pranzo velocemente alle uno. Hızlı bir şekilde öğle yemeği yiyorum. Al, al uno yani saat birde. Pranzo velocemente al uno. Saat birde e, hızlı bir şekilde öğle yemeği yiyoruz efendim. Ha, öğrenciler de mesela aynısını söyleyebilir yani. Onda bir sorun yok. Öğrenciler mesela şey diyebilir mesela hmm, inizio e, a studiare e, alle nove mesela. Hani biz çalışma ben çalışmaya saat dokuzda başlıyorum, hani ders çalışmaya. Şey diyebilirsiniz mesela a mezzogiorno e, faccio e, una sosta. Hani bir e, ara, bir e, mola veriyoruz diyebilirsiniz efendim. Her neyse, günü bitireceğiz yavaş yavaş artık yeter. Yedik içtik falan filan. Finisco di lavorare alle cinque e trenta. Finisco di lavorare alle cinque e trenta. Saat beş buçuk gibi işi bitiriyorum. Dopo il lavoro torno a casa. Dopo il lavoro torno a casa. İşten sonra eve dönüyorum. Per un'ora mi rilasso sul divano. Per un'ora mi rilasso sul divano. Bir saat kanepede dinleniyorum. Oh, gel keyfim gel. Bütün gün anam ağlamış, yatayım azıcık divanda. Sonra poi preparo, preparo la cena in cucina. Poi preparo la cena in cucina. Sonra efendim mutfakta akşam yemeğini hazırlıyorum. Ceniamo o mangiamo insieme alle otto. Efendim cenare, mangiare hangisini kullanırsanız kullanabilirsiniz. Cenare akşam yemeği yemek demek. Mangiare yemek yemek demek. Şu şekilde diyebilirsiniz. Biz akşam sekizde akşam yemeği yiyoruz mesela. Ceniamo insieme alle otto. Akşam sekizde beraber akşam yemeği yeriz. Ya da mangiamo insieme alle otto. Akşam sekizde beraber yemek yeriz diyebilirsiniz. Sonra ne kaldı geriye? Prima di dormire. Prima di dormire yani uyumadan önce. Prima di dormire leggo un libro. Uyumadan önce bir kitap okurum. Ah canım kitaplar.
Sonra efendim vado a letto e dormo finalmente. Vado a letto, dormo finalmente. Yatağa giderim ve nihayet uyurum. Evet arkadaşlar, günün e, kısımları bu şekilde. E, tabii biraz kaba taslak veriyorum bu bilgileri ama e, yani bu şartlar altında bu kadar. Çünkü çok fazla hani uzun da olsun e, dinlenip dinlenmeyeceğini kaygım var. Her ne, her neyse günün içerisinde efendim işte dediğim gibi kalkmak, gitmek, hazırlanmak, duş yapmak, işe gitmek, çalışmak vesaire vesaire efendim. Bu şekilde söyleniyor basit bir şekilde. Umarım bu dinleti işinize yarar. Dinlediğiniz zaman en azından bir fikriniz oluşur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beni takip ettiğiniz için, değer verip buraya kadar dinlediğiniz için gerçekten çok çok önemli. Sağ olun.